Evet arkadaşlar, 48 numara büyük beden. Tunikler arkadaşlar, düğmeli tunik. Fiyatları da burada yazıyor arkadaşlar. 550 TL.
Pardon, geçebilir miyim size zahmet?
Geç.
Teşekkür ederim.
Bir şey diyeceğim. Evet, burada da %40 indirim varmış arkadaşlar. Kısa kollular var. Yazdık. Cıvıl cıvıl.
Değerli misafirlerimiz, 500 TL ve üzeri alışverişlerinize özel kadın ve erkek parfümlerde %40 indirim fırsatı sizleri bekliyor. Hemen alışverişe başlayın.
Bunlar pantolonlar da var arkadaşlar.
İndirimi kaçırmayın.
Böyle bu şekilde takım yapabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, bu desende gömlekler de var. Çok güzel renkler.